Şimdi komisyonumuzun e, faaliyetlerini açıklamak üzere e, söz almış bulunmaktayım komisyon başkanı olarak. E, şimdi komisyonumuzun yaptığı çalışmalarda Bahçelievler Belediyesi'nin 2024 yılı gelir ve giderlerinin, mali tablolarının, harcamalarının, yapılan ihalelerinin yani kamu kaynaklarının etkin, verimli, hesap verilebilir nitelikte kullanıp kullanılmadığına
Sayın Başkanım lütfen. Faaliyet raporu ile ilgili toparlayalım olur mu başkanım?
Toparlamaya geçti.
Başkanım sizin benimle ilgili bir probleminiz mi var? Ne gibi?
Buyurun, buyurun. Bahar Başkanım buyurun.
Gerçekten ben şu anda konuşmamın girizgahını yapıyorum ve bu konuşmanın sonunda konuşmamı çok rica ediyorum. Sükunetle dinlemenizi talep ediyorum. Bunun sonunda pişman olacaksınız. Pişman olmanızı istemiyorum. Bu yapılan çalışma bakın.
Bakın bu cümleyi az evvel de kullandım. Ben pişman olacak bir şey yapmam. Tamam mı?
Pişman olacak şekilde bana davranıyorsunuz.
Pişman olacağım bir şey varsa yapacağım ben. Tamam niye pişman olacağım?
Pişman olacak lütfen yapmayın da
Hakan Başkanım, Hakan
Siz de siz de
davranmayın da.
Başkanım lütfen.
iddialarınızda gerçekçisiniz. Hele Cem Bey şeyse bekliyorum ben size. Yoksa şerefsizsiniz bak.
Başkanım ben komisyon başkanıyım genel bir toparlama yapacağım ve o şekilde konuşacağım.
Söylüyorum ben size. Öyle bir şeyler yok. Öyle bir şey yok.
Hakan Başkanım lütfen.
Çok rica ediyorum.
Pişman olacağım ne var? Sen kim oluyorsun
Başkanım.
Başkanım.
da benden pişman olayım ya? Ne yapıyorum ben?
Ya siz kim oluyorsunuz da beni bu şekilde
Lütfen Bahar Hanım.
Siz, siz
konuşuyor?
Bahar Hanım.
neden pişman olayım ya?
Ya siz bu belediyede bize bir bardak su vermediniz. Yezid gibi Kerbela'ya çevirdiniz bu
Yalan söylüyorsun. Yezid sizsiniz
Bahar Hanım.
belediyeyi ya.
ya.
Siz sizsiniz.
Yezid'in ne olduğunu bilmeyen sizsiniz ya.
Ne konuşacağım ya?
Bahar Hanım.
Yezid sizsiniz.
Böyle bir saygısızlık yok. Bu kasıtlı yapılan bir şey.
Yezid sizsiniz.
Bahar Hanım.
Sürekli
Yezid
Başkanım.
konuşmalarım bu şekilde.
sizsiniz ya.
Hakan Başkanım.
Hazreti Hasan Hüseyin
Hakan Başkanım.
Siz benim yetkinliğimi sorgulayamazsınız.
bizim baş tacımız. Siz ne diyorsunuz ya? Ne biçim
Hiç öyle değil,
Sayın Başkan.
konuşuyorsunuz siz?
hiç öyle değil.
Yezid sensin.
Hiç öyle değil, hiç öyle değil.
Yezid sizsiniz bunu bilin.
Sayın Başkan.
Bu hareketler, ben bir kadınım.
Hazreti, Hazreti Ali, Hazreti Hüseyin'i ben senden daha çok seviyorum.
Sizin, sizin ne başkanlık ne tıp doktoru duruşunuza, onuruna yakışmayan hareketler bunlar.
Bak, bak söylüyorum Hazreti Hasan Hüseyin Ali'yi ben senden daha çok seviyorum ha.
Arkadaşlar lütfen.
Yezid sensin onu size
Arkadaşlar.
Siz sevseniz bana saygınız olur.
şey yapıyorum. Yezid sizsiniz unutmayın.
Böyle bir saygınız yok.
Yezid sizsiniz.
Arkadaşlar lütfen.
Yok.
Sayın Başkanım.
Yezid'in olduğunu siz unutmayın.
Yok öyle bir saygı.
Başkanım.
Bu lafı için özür dilesin. Bu lafı için özür dilesin.
Başkanım.
Böyle bir şey olamaz.
Bahar Başkan.
Terbiyesizlik bu ya.
Hayır ne terbiyesiz.
Ne demek ya? Yezid
Konuşmamızı yapalım.
Ben bir kadınım, benim pozitif ayrımcılığım var ve sürekli bir erkek tarafından, belediye başkanı tarafından bu şekilde taciz ediliyorum sürekli.
kendisi. Yezid. Hayır. Yezid. Yezid. Yezid sizsiniz unutmayın. Yezid. Yezid sizsiniz.
Sürekli müdahale edilerek,
Tamam lütfen.
Hazreti Ali, Hazreti Hasan,
sürekli müdahale edilerek.
Arkadaşlar.
Ya siz kızsınız, küssünüz, bir yudum su vermediniz.
Hazreti Hüseyin bizim baş tacımız. Çok ayıp ediyorsun. Yezid sizsiniz.
Bir yudum su.
Yezid
Niçin
Arkadaşlar.
sizsiniz.
yaptığınızı gayet
Özür dileyecek böyle bir şey yok.
Başkanım
hiç özür
Özür dileyecek.
lütfen.
dilemeyeceğim, hiç özür dilemeyeceğim.
Özür dileyecek.
Halkın parasıyla, halkın halkın parasıyla bize bir bardak su vermedi.
Özür dileyse çıkartın dışarı böyle bir şey olmaz.
Yılan bile su içene dokunmaz, bir bardak suyu bile esirgedi bize burada.
Ne demek vermedi be? Yalan, yalan konuşuyorsun. Yalancısınız siz.
Evet, bir bardak suyu bile esirgedi.
Yalancısınız. Bir bardak su var.
Bahar Başkanım lütfen
Bir bardak su verdik mi
Nasıl konuşmaya
konuşmanızı yapar mısınız?
size?
Lütfen.
odaklanacağım?
Yalan konuşuyorsun, iftiracısınız.
Nasıl konuşma? Doğru konuşun. Siz iftiracısınız.
Sahtekarsın sen.
Yavuz hırsız.
Şerefsizsin.
Siz Yavuz hırsız gibisiniz.
Yediklerinin yerine hakikaten şerefsizsin.
Bak haddini bileceksin sen.
Şerefsizsin.
Lütfen.
Ne yapacağım?
Sen haddini
Başkanım
Ne yapacağım?
bileceksin.
lütfen.
Döveceğim beni.
Terbiyesiz.
Döveceğim beni.
Delikanlıyım diyorsun.
Terbiyesizsin sen.
Sen delikanlı değilsin.
Terbiyesizsin.
Sen çok
Arkadaşlar lütfen.
Sen Yezitsin unutma.
terbiyesiz bir adamsın. Sen çok terbiyesiz bir adam.
Yezitsin sen.
Arkadaşlar 5 dakika ara veriyoruz.
Yezitsin sen. Yezit.
Terbiyesiz bir adam.
Terbiyesiz.
Şunu dava edeceğim. Sen bana şerefsiz diyemezsin. Hayır bunu kayıt altına alın. Bana şerefsiz diyemez.
Terbiyesize bak be. Siz kim oluyorsunuz bana Yezid diyeceksiniz ya? Ne bu ya?
Aylardır bütün meclis üyeleri Allah'ınız varsa bak
Nedir bu ya? Nedir bu ya?
Arkadaşlar.
Allah'ınız varsa.
Arkadaşlar lütfen 5 dakika ara veriyoruz.
Allah'ınız varsa. Ama benden korkmakta haklısın.
5 dakika sonra gö- A- arkadaşlar lütfen. Buyurun.
Özür dileyecek.
Ay bana küfür etti.
Özür dileyecek.
Özür dilemiyorum.
Özür dileyecek.
Bunu da davaya götüreceğiz.
Tamam 5 dakika.
Özür dileyecek. Öyle bir şey yok ya.
Tamam hadi.
Nedir bu ya?
Çıkmıyorum dışarıya. Çıkmıyorum. Bu meclis benim hakkım.
Kabadayı gibi böyle.
Ben 143 bin oy aldım. Hayır çıkmıyorum.
Yezitsiniz siz, Yezid. Terbiyesiz.
Saygısız. Ay saygısız sen. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Öyle bir şey yok ya.
Benim kadar çocuğun var senin ya neredeyse. Çok büyük bir ayıp.
Benim çocuğumu, benim çocuğum sizin on katınız. Yaşı sizin iki katınız ama on katınız erdemli.
Başkanım. Başkanım lütfen. Hakan Başkanım.
Siz bana Yezid diyemezsiniz.
Ya Erdem'i senden mi öğreneceğim ben?
Bunun için özür dileyeceksiniz bak. Yezid diyemezsiniz.
Erdem'i senden mi öğreneceğim?
Özür dileyeceksiniz.
Bize bir bardak su vermedin.
Ben bak Yezid nerede vermemişim be?
Herkes duysun bilsin. Bir bardak su vermedin.
Nerede vermemişim? Sen hak etmişsindir.
Bir bardak su vermedin.
Yezid sensin unutma.
Başkanım.
Bir bardak su vermedin.
Ben Hazreti Ali, Hazreti Hasan'ı sen Hazreti Hüseyin senden, senden çok seviyorum.
Belediyeyi kervelaya çevirdiniz.
Sen Yezid'sin.
Kervelaya Hayvan
Yezid'sin sen görürsün. Bunun devamı gelecek. Yezid olduğunu, Yezidlik, Yezid'i ben göstereceğim.
Hakan Başkanım lütfen. Lütfen başkanım.
Hayır öyle bir şey yok ya.
Benden korkmakta
Ne demek Yezid ya? Ne sanıyor kendini ya? Firavun ya. Firavun o zaman. Bana Yezid diyemez kardeşim.
Sakin olun.
Yezid'in ne olduğunu biliyorum kendisidir. Öyle bir şey yok.
Sakin olun başkanım.
Öyle bir şey yok.
Sakin olun başkanım.